Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Şöyle Archdemon'dayız. Eşim benim diğer çarımla, Priest'le oynamaya başlayacak artık. O da bizimle birlikte olacak. Hemen dedik bir farm atalım. Şöyle canım bir uyutsana. Yaklaşık bir saat boyunca falan SC'lerimizi de bastık zaten. Archdemon'da farm atacağız. Bakalım, uzun zamandır zaten Archdemon'da farm atmıyoruz. Burada güzel bir item düşerse iyi olur. Şu an zaten Priest'in elinde gördüğünüz gibi tokmak var, canım uyut. Onun eline birazcık bir şeyler yaparız. Hem de bize yapacağız. Yani çıkan itemleri iki kişi olarak paylayacağız. Bakalım. Umarım item de düşer. Biz bir başlayalım. Zaten drop çıkarsa gösteririm. Bir saatlik farmımız bitti Archdemon'da. Şöyle SC'ler bitmek üzere. Eşimde bir tane Golden Snake var. O onda kalsın diye düşünüyorum. Ama yine de bir göster canım. Almayacağım. Tamam. Bir tane benim üzerime Unique Upgrade Scroll düştü. RPR'miz de geldi. Eşim diyor bir saat daha duralım. Drop almadan çıkmayalım diyor. Öyle yapalım. Şimdi tekrardan SC'ye basacağız. Şu RP'lerimizi falan yaptıralım. Üzerimizdeki çöpleri satalım. Bu arada slota girirken sıfırlamıştım ben üzerimi. Şu an coins olarak 400k falan geldi. Çöplerden de 625k geliyor. Güzel. Tamamdır. Şimdi tekrardan slota gidelim. Başlayalım bir saat boyunca daha. Evet, sonunda bir tane Hatred alabildik. Şöyle çok şükür ya. Vallahi iyi oldu. Hatred'lar zaten yaklaşık 8M'di en son. O şekilde hatırlıyorum. Şimdi hemen piyasasına bir bakalım. Ne kadarmış? 13M'miş. İyi. Güzel. Yaklaşık 1 saat 15 dakika falan geçti bu arada. Bir tane daha item düşerse güzel olur. Biz devam ediyoruz. İkinci itemimiz olarak da bir tane şöyle varsaj attık. O da yine benim üzerime geldi. Şöyle onu da bu köşeye koyalım. Güzel. Zaten 15 dakikamız falan kaldı. 13 dakikamız kalmış. 13 dakikada da bir şey atar mı bilemiyorum. Biz devam edelim. Sonrasında da Undead King'e geçmeyi düşünüyoruz. Hem görevimizi yaparız. Yani 2 saat orada kalmayı düşünüyoruz yine burası gibi. Bilmiyorum, duruma göre ayarlayacağız artık. Allah, diğerini mobu seçtim. Öldüm canım. Ya var ya, şu item Rogio veya Warrior olsaydı daha güzel olurdu. Yani Varsaj'dan hemen sonra attım Mage'yi de. Neyse, şansımız yokmuş diyelim. Evet, SC'lerimiz bitti. Son mobumuzu da kestik. Slottan çıktık. Gerçi şu çöpleri falan satsak da iyi olurdu. Canım, düşen itemleri göstersene şöyle. Şimdi bir tane Golden Snake, bir tane de Magus Earring düştü. Bunlar bana verme, sen de kalsın bunlar. Şimdi üzerimizdeki şu çöpleri de satalım. RPR'mizi de yaptıralım. Sonrasında ton atıp Undead görevini alacağım. Şimdi şöyle iki tane eşimde item var. İki tane de bende item var. En sonunda bir tane daha Mage Imperial düştü. Yani bu Imperial'lar gerçekten Rogue veya Warrior olsaydı güzel para kazanırdık. Ama maalesef ki olmadı. Şöyle son gelen çöpleri de birlikte satalım. Mage Imperial'lar zaten para etmiyor.
Bunları satabiliriz aslında. Şöyle 510K'da burası yaptı. Toplamda 2M 100K civarında çöplerden ve coins'ten geldi. Gayet güzel. Şimdi tohumumuzu atalım. Görevimizi alalım, Undead görevimizi. Artık Undead'de bir saat mi farmlarız yoksa 2 saat mi bilemiyorum şu an için. Duruma göre ayarlayacağız. Undead slotuna geldik. Yaklaşık kaç tane kesmişiz? 8 tane falan kesmişiz. Ama sürekli hani tohumuna gidip durduk, hemen başlayamadık. Şöyle 49 dakikası kaldı SC'mizin. Marlen arkadaşımızın da görevi varmış. Ona da yardım ediyoruz. Bakalım Undead'den bir saatte neler atacak veya bir şey alabilecek miyiz? Önceki bölümde biliyorsunuz tek başıma Rogue Imperial botluk almıştım. Umarım bu bölümde güzel bir şeyler alırız. Undead Farm'ımızın bitmesine bir dakika kalmıştı. Dedik CF'mize girelim. Bu arada eşimle yine aynı partiye geldik. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Karşıda Warrior var mıdır acaba? Şu bir gidip bakalım bakalım. Var mı? Aynen var. Yine zor gibi bir şey. Yani bizim parti de açıkçası doğru düzgün oynayamıyor. İki tane DB'miz var ama yine de bir şey yapamıyoruz. İlk önce mage'leri almamız gerekiyor. Ben bir tane mage alıyorum ama bu sefer diğer mage diğerini çekiyor. Vallahi zor. Bunu alamayız büyük bir ihtimal. İlk önce mage'leri düşürsek belki. Ama bizimkiler hep warrior'ları isim veriyor. Hadi be. Bak canı çok az kalmıştı.
Ailenin DB'sini verdim. Ailenin Mayıs'ını da verdim.
Tekrardan Undead slotuna geldik. Şöyle bir saat içinde çıkan itemleri göstereyim. Bir tane Coşkun'a Golden Snake düştü. Bir tane bana, bir tane de Mino düştü. Sende kalsın. Tamamdır. Üzerimde de 200k nakit para birikti. Yine üzerimi sıfırlamıştım. Birkaç parça da çöpümüz var. Onları satmadım. Burada 100k yapsa 300k falan oluyor. Şimdi ikinci saatimiz için SC'mizi bastık. Bir başlayalım bakalım. İkinci saatte neler alacağız? Evet, sonunda doğru düzgün bir item alabildik Undead'den. O da Vixen oldu. Şöyle şuradan da göstereyim. Vixen yaklaşık 8-9 M civarında ediyor. Aslında 3 tane epic tamamladı. Normalde bir saatte falan 3 tane epic atıyor zaten. Aslında çıksak iyi olur ama bilmiyorum, belki devamı da gelir. Bir tane Brutal attı. Bir tane Priest Imperial botluk attı. Bir tane de şimdi Vixen attı. Imperial'ı Rogue'ye falan atsaydı iyi olurdu ama şu sıralar şansımız nedense Priest ve Mage'den yana oldu. Neyse, sağlık olsun diyelim. Şimdi kaç dakikamız var? Yaklaşık 27 dakikamız falan var. Bakalım bir şey atarsa güzel olur yine. Evet, şimdi Undead King Farm'ımızı bitiriyoruz. Yaklaşık bir 5-10 dakikamız falan kalmıştı ama partice geldiler ve bizi slottan kovdular. Şimdi eşimdeki olan itemler, Undead'de olan itemler, Undead King'de düşen itemler. Bir tane Vixen, bir tane Mino, iki tane Golden Snake, Bir tane Priest Imperial, bir tane Brutal, iki tane de Epic Upgrade Scroll. Yani aslında Undead King'de daha fazla item düştü ama maalesef ki değerleri birazcık az. Sadece Vixen değerli burada. Archdemon'da ise bir tane Hatred, bir tane Varsage, bir tane Golden Snake, bir tane Magus Earring ve iki tane Epic Upgrade Scroll düştü. Yani aslında Archdemon'daki itemler daha iyi ama daha az. Bugünkü farmımız bu şekilde gayet güzel. Bundan sonra farm atar mıyız bilmiyorum. Şimdi kill görevini falan yapacağız. Dungeon'lara başlayacağız. Bu arada bu itemleri sattıktan sonra da kendime şunu bozayım artık. Kendime iki tane parça şey alacağım. Heavy plate alacağım tabi alabilirsem. Bankada 60 M civarında falan vardı. Bunları da satarsak ne kadar gelir bilmiyorum. Zaten bölüşeceğiz eşimle. Yarı yarıya yani. Şimdi biz zindanlarımıza başlayalım. Şu ilk kill görevini yapalım. Kalep zindanımıza girdik. Bayağı bir geç oldu aslında. Yaklaşık 3 saat falan PK attık. Son boss'tayız. Hadi bakalım. Gelir mi bir şey be? Şöyle bakalım. Maalesef benimki boş. Şöyle önceki gerçi şey attı. Starlight ve Blaze attı önceki bosslardan. Yani. Aa, Avenger mi aldı? <laughs>
Evincil aldım.
Hadi be. Neyse.
Minik attı ama evincil aldım.
O ne kadar ediyor bilmiyorum valla. İşte.
Evet. 3M.
İyi, hayırlı olsun canım. Bize yine boş. Grup zindanımıza da girdik. Yine aynı partideyiz eşimle. Bakalım kime çıkacak bir şey. Gerçi çıkacak mı orası da var da. Şöyle bakalım. Ben de boş. Aç bakayım canım. Killbook. <laughs> Neyse güzel. Şimdi diğer solo zindanlarıma da gireceğim. Sonrasında da artık PK'ya geçeriz diye düşünüyorum bakalım. Darkness Cave'ine girdim. Onda bir şey alamadık. Savaland'dayız şimdi de. Şöyle bu son boss'tan bir şey gelecek mi? Gelmedi. İçerideki küçük moblardan şöyle bir tane Sweetness ayarını kaldık. Güzel. 2M civarında falan hiç yoktan iyidir. Zindanlarımız bitti. Saat 7 gibi PK'ya başlayacağız dediğim gibi. Şöyle bir saat falan birazcık mola verelim. Şöyle uzun zamandan beri upgrade yapmıyoruz. İki tane bankamda Golden Snake vardı. Şöyle hemen onlara upgrade yapmak istiyorum. Seriden bir artı 3 yapayım bunları. Yani birazcık ara verdik upgrade'e. Umarım ikisi de artı 6 gelir. Ama hiç de zannetmiyorum. Bir tanesi gelir gibime geliyor ama dur bakalım nasıl olacak. Şimdi şöyle ilk şundan başlayalım. Bir ön izleme atalım buna. Gelir misin? Geldi, güzel ilki. Hemen ikincisini gönderelim. Birazcık bekleyeceğim. Sen gelir misin? Bu da geldi. Umarım ikisi de artı 6 olur ya. Artı 5'te yanmasın da. Sana bir ön izleme. Bastım. Gelir mi?
Bu da geldi. Tamam. Şimdi şuradan Epic Upgrade Scroll alalım. Üzerime para almıştım zaten. Bir 5 tane alalım. Gerçi 5 de fazla olur da neyse hadi. Şimdi şunda mı kaldık? Şöyle. Bunu ön izleme atmayacağım. Gel be. Hadi ikiniz de artı olun lütfen ya. <laughs> İkisi de yanmazsa şimdi bak. Yanlış yaptık, dur. Sen şöyleydin. Biraz bekleyelim. Gelir misin be? Hadi be. İlkinden gelsin diyecektim. Yandı. Hemen ikincisini gönderiyorum. Yani zaten beni tek de şaşırtsan ne olacak? Seni de gönderdim. İyi bari bu geldi. Tamam. Ne kadarmış piyasası? En son 16M civarında falan diye hatırlıyorum. Şu an kaç? Artı altılar neredeymiş? Bayağı da pazarda var bu arada. 15M. Yani hiç yoktan iyidir. Güzel. Bunu şöyle bir köşeye koyalım. Şöyle atman lazım bana.
Tamam geliyorum.
Vurdun mu?
Vurdum da. Adamların içine düştüm gene ya. Uf, şu şeyi ayarlayamadım bir. Aha.
Aldık mı orayı?
Canım bana tek attı ya. 4 şey.
Overlord Max diyor gerçi ya. Biz alamayız ki bunu.
Kaldıracağım şimdi.
En çok vuran alıyor bunu hacı.
Ha, 4 şey bassana bana.
Bunu en çok vuran alıyor.
Bastım. Biz vuramadık mı?
Hadi oynat oynat. Ortaya doğru oynat. Bak kırmızıya doğru dolu.
Vuramamışız.
Abi kırmızı orta mordan kırmızıya doğru sürüyorsun. Orta mordan kırmızıya doğru. Demet Karalı'yı gör. Gel abi sür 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 sür. Maviye döndüm bir anda. Rion Ligi falan var bak önümde. Bir parti okçu var, anında dağıldılar abi. Buradan sağa döneceğim. Buradan sağa döneceğim. Vuruyoruz vuruyoruz. Rion aldım.
Bizde değil.
Aynen.
Geldiler elemanlar. Bunun üstündeler.
Abi elemanları bırakın şimdi geri. Sağa dönün. Sağa. Sağ ikiye dönün abi. Komple sağ ikiye dönün. Beni görün bir Demet Karalı'yı. Bak Mr. Bal var önünde. DB'sini verdim. Sağ Spider'a doğru. Sürün abi sağ Spider'a doğru. Bunlar kaçar ya.
At şuna bir şey.
Açtım ben ileri doğru tor. Z tarayın buradan. Bence hiç kovalamayalım, geri dönelim. Dönün abi geri dönün. Alanlar.
Burada görev sayıyor ya şeyde. Açıkta.
İleri kadar sayıyor.
Abi 30 atma dedim.
Ay anasını ya.
Neyse. Ne var?
Christ'ımız öldü mü? Ölmedi de.
Ben aldım.
Hacı bana da kaldır.
Bizde mi? Değil. Aa bizde.
Bizde bizde. Koş.
Aynen. Bu şey mi? Peri niye almadı ki?
Kaldırın abi seriyi.
4 taş bastım abi sana.
Hadi.
Tohum attı.
Böyle bir şey var mı ya? Vallahi tamam attı. Biz de Ranger Ship Vixen.
Vixen ya.
Bizde Vixen attı.
Ha, lütfen. Bana bende. Bende.
Hadi be.
Abi ileri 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 bak. Dümdüz ileri oynayın. Bir kill yatıyor orada.
%5 vurmamız lazım.
Aynen.
Aldım bir on.
Alırız herhalde.
%99.
Oo.
Arkamız geldi.
Çok kasıyor be. Ay hayır canım, bir hel al. La bir hel alın be.
Elimden geldiğince alıyorum.
Dört bas.
Yetişmiyor ki.
Suya bakın.
Bizde olması lazım. Bizde olması lazım,
Epic token attı. Sen DB yiyeceğim bak. DB yedin.
Meşler gelecek. Sağ üstten.
Geldi vuruyorlar. 10 aldım.
Overseer aldılar.
Vuruyor, vuruyor.
Overseer attı. Overseer.
Kim aldı?
Buraya bir şey attı. <laughs>
Ölen yok değil mi? Ölmeyin. Şu an önemli olan ölmeyin.
Superior TP.
Superior'u çektim. Boss'un arkasına alanlıyorum.
Abi Vuramıyorum şu an.
Nasıl yapacağız abi?
Mageler geldi, öldük herhalde. Kilitlendim, çıkamıyorum.
Thunder Staff aldılar.
Araçlar Thunderstaff.